Makine İmalatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Gencer'i konuşmalar yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Tataristan Cumhurbaşkanı Ekselansları Rüstem Minnihanov, Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanım, Tataristan heyetinin değerli üyeleri, değerli konuklar, sizleri Makine İmalatçıları Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Ülkemize hoş geldiniz, bizleri onurlandırdınız. Ülkemiz ile Rusya arasındaki ticaret ve yatırım alanlarındaki ilişkilerin geliştirilmesi ve derinleştirilmesinde göstermiş olduğu önderlik rolü nedeniyle Tataristan Cumhurbaşkanı Ekselansları Rüstem Minnihanov'a şükranlarımızı sunuyorum. Sözlerime Türk makine sanayinin ihracat performansı hakkında kısa bilgiler vererek başlamak istiyorum. Makine sanayi Türkiye'de en fazla ihracat yapan sektörler sıralamasında ikinci sırada yer almaktadır. Sektör olarak geçtiğimiz yıl toplam 23 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bu yılın ilk 10 ayında dış satışlarımız serbest bölgeler dahil olmak üzere 20,6 milyar dolara ulaştı. Bu durum yıl sonu itibariyle ihracatımızın 25 milyar dolar seviyesine işaret etmektedir. Makine ihracatımızın yaklaşık %60'ını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz. Bu durum sektörümüzün küresel ölçekteki rekabet gücünü göstermektedir. Bu açıdan değerlendirildiğinde olumlu bir gelişmedir. Ancak tek bir pazara bu denli bağımlılığın bir de olumsuz yönünün olduğunu özellikle son bir yılda yaşayarak öğrendik. Nitekim bu yılın ikinci yarısından itibaren Avrupa Birliği ülkeleri ekonomilerinde yaşamaya başlanan yavaşlamanın ihracatımız üzerindeki olumsuz etkilerini hissetmeye başladık. Avrupa Birliği Komisyonu'nun Kasım ayı raporunda birlik ülkelerinin bu yılın son çeyreğinde resesyona gireceği, bu olgunun yüksek enflasyon ile birlikte gelecek yılın ilk çeyreğinde de devam edeceği ortaya konulmaktadır. Öte yandan uluslararası kuruluşlarda bölgemizde halen yaşanmakta olan politik sorunların kısa sürede çözümlenmesinin beklenmediğine dikkat çekmektedir. Bu durumun dünya emtia fiyatlarında yeni şoklara ve tedarik zincirlerinde bozulmalara yol açacağı uyarısında bulunmaktadırlar.
Biz makine imalatçıları olarak Avrupa Birliği ülkelerindeki ekonomik küçülmenin gelecek yılın tamamında da devam edeceğini tahmin ediyoruz. Bu durumun Avrupa'ya yönelik ihracatımızda durgunluğa yol açması kaçınılmazdır. Değerli konuklar, tüm bu olumsuz gelişmeler bizlere tek bir pazara yüksek oranda bağımlı çalışmanın taşıdığı yüksek riskleri açıkça göstermektedir. Dış pazarlarımızı çeşitlendirmek zorunda olduğumuz gerçeğini ortaya koymaktadır. Türk makine sanayicileri olarak Rusya Federasyonu'nun pazar çeşitlendirilmesi açısından sağladığı fırsatların farkındayız. Bu nedenle de geçtiğimiz yılın sonlarında Makine İmalatçıları Birliği olarak Rusya'yı hedef pazar olarak belirledik. Çok yoğun bir faaliyet programı ile ikili ticaretimizi geliştirmek için çaba gösterdik. Bu çerçevede son bir yılda neredeyse her ay Rusya ile makine sektöründeki ticaretimizi geliştirmeye yönelik bir etkinlik düzenledik. Ticaret heyetleri, B2B toplantıları, Rusya'da düzenlenen fuarlar, seminerler, konferans ve çalıştaylara üyelerimizin katılımı gibi faaliyetler ile ticaretimizi geliştirmek için çabaladık. Makine sanayicilerinin üst kuruluşu olarak ikili ticaretin geliştirmesine yönelik görüş ve önerilerimizi kamu otoritelerinin dikkatine sunduk. 2023 yılı programımızı da benzer yoğunlukta ancak kazandığımız tecrübelerden de yararlanarak daha etkin bir formatta uygulayacağız. Özellikle de Rusya'nın değişik bölgelerinde düzenlenen çok sayıdaki sanayi fuarına üyelerimizin katılımını kolaylaştırmak amacıyla makine imalatçıları olarak özel düzenlemeler yapmaya çaba göstereceğiz. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki tüm çabalarımızın olumlu sonuçlarını almaya başladık. Rusya 2022 yılının ilk 10 ayında makine ihracatımızda %44 ile en yüksek artış sağladığımız ülke konumuna yükselmiştir. Bu dönemde Rusya 947 milyon dolar ile en çok makine ihracatı yaptığımız ülkeler sıralamasında 3. sıradadır. Bu sektörümüz açısından olumlu bir gelişmedir. Bu nedenle 2023 yılına çok daha umutlu bakıyor, çok daha yüksek ihracat değerlerine ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Bölgemizdeki gerilimin devam etmesine rağmen lojistikte kayda değer bir sorun yaşamıyoruz. Ödemeler için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Ancak her an yeni sorunlar çıkabileceği gerçeğini de göz ardı etmiyoruz. Her iki ülke resmi makamlarının kararlı tutumlarıyla geçtiğimiz dönemde ortaya çıkan engeller başarıyla aşılmıştır. Bundan sonra da böyle olacağından kuşku duymuyoruz. Makine İmalatçıları Birliği olarak bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz. Makine sektöründeki ilişkilerimizi ticaretin de ötesinde yatırım, üretim ve Ar-Ge çalışmalarında kapsayacak şekilde geliştirebilmek için çaba gösteriyoruz. Değerli konuklar, Rusya, zengin yeraltı ve yerüstü doğal kaynaklarıyla dünyanın en büyük pazarlarından birisidir. Makine talebinin ve rekabetinin çok yüksek olduğu Rusya pazarındaki kalıcı başarının yolu, ülkede servis hizmetlerinden başlayarak üretime uzanan yatırımlar yapmaktan geçmektedir. Bu durumun bilincinde olan büyük sanayi gruplarımız Rusya'nın değişik bölgelerinde büyük kapasiteli üretim yatırımları yapmışlardır. Bu suretle yatırım yapan firmalarımız Rusya'da yüksek ve kalıcı pazar payı elde ettikleri gibi diğer Avrasya Ekonomik Bölgesi ülkeleri pazarlarına da girişte önemli avantajlar sağlamışlardır. 7 büyük sanayi grubumuz üretim yatırımları yaptıkları Tataristan Özel Ekonomik Bölgesi Alabuga'yı bizzat ziyaret ettim. Resmi makamlardan Innopolis gibi benzer ekonomik bölgelere dair kapsamlı bilgiler aldım. Bu nedenle Tataristan'daki bunun gibi özel ekonomik bölgelerin son derece liberal yatırım ortamı ve altyapılarıyla yabancı yatırımcılar için Rusya pazarına girişte optimal koşulları sağladığını rahatlıkla söyleyebilirim. Değerli konuklar, Türk makine sektörü 18 bin şirket ile toplam cirosu itibariyle ülkemizin en büyük 3. imalat sanayi koludur. Birçok dünya markası firma ülkemizde üretim yapmaktadır. Bu firmalar Türkiye'yi yakın coğrafyasında yer alan ülkelerin pazarlarına girişte bir hub olarak kullanmaktadır. Rus firmalarını da Türk firmaları ile ortaklıklar kurarak Bursa ilimizde makine yatırımı yapmaya davet ediyorum. Bursa ilimizde 897 makine imalatçısı firma faaliyet göstermektedir. Bunlardan 16 firma kendi tasarım ve markalarıyla üretim ve küresel ölçekte ihracat yapan büyük ölçekli makine imalatçısı kategorisinde yer almaktadırlar. Başka bir ifadeyle Bursa, Türkiye'de en fazla büyük ölçekli makine sanayi firmasının faaliyet gösterdiği ildir. Değerli konuklar, sözlerime son verirken Türkiye ile Tataristan arasındaki ticaretin gelişimine yeni bir ivme kazandıracağına inandığım bu güzel etkinliği düzenleyen Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'na, Rusya Federasyonu Ticaret Temsilciliğine ve Tataristan Türkiye Temsilciliğine sektörümüz adına teşekkürlerimi sunuyorum. Öğleden sonra yapılacak ikili görüşmelerin bereketli olmasını diliyor, tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum.